Kudüs, İslam'ın başkentidir. Kudüs, Miraç mekanıdır. Kudüs, peygamberlerin uğrak yeridir. Kudüs, göklere açılan en yakın kapıdır. Kudüs, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina ila âhiril âye diye buyurmuş olduğu, çevre ve etrafını mübarek kılmış olduğu bir mekandır. Dolayısıyla Kudüs'ün ayakta kalması, Kudüs'ün müminlerin şiarı olduğunun bir göstergesidir adeta Kur'an-ı Kerim'de geçiyor olması. Müslümanların şiarının bugün Siyonist zulmü altında inliyor olması hazmedilebilecek bir şey değildir. Zira Kudüs Müslümanlarla beraber olduğu zaman sevginin, saygının, muhabbetin, hoşgörünün mekanı olmuştur. Orada yaşayan diğer din mensupları da o hoşgörüden oldukça fazla istifade etmişlerdir. Ne zaman ki Siyonizm girmiş, maalesef o sevgi ve saygının olmuş olduğu o mekanlar kanın, gözyaşının adeta cadde ve sokaklardan oluk oluk akmaya başladığı bir yer haline gelmiştir. Bugün Filistin'de, Gazze'de çile çeken, ızdırap çeken, Siyonistlerin zulmü altında inleyen kardeşlerimizi kurtarmak, Kudüs'ü özgürlüğe kavuşturmak bütün mümin ve Müslümanlar üzerine bir borçtur. Zira mümin ve Müslümanım diyen herkesin kalbinde bugün bir yara vardır. Bir kanayan yara vardır. O bizim kanayan yaramız, Müslümanın kanayan yarası Kudüs'tür. Bugün elinden, dilinden, gönlünden her kim ne geliyor ise Kudüs için onu yapmak zorundadır. Hiçbir şey yapamayanların bu Ramazan ayı içerisinde ellerini kaldırırken gönlünü ve kalbini samimiyet ve ihlasla yüce Yaratan'ı açıp ora için dua etmelidir. Bir kez daha yineleyerek söyleyeyim, Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturmak, peygamberlerin uğrak yerini eski haline geri döndürmek, o miraca açılan kapı, inciler incisi Kudüs'ü özgürlüğe kavuşturmak mümin ve Müslümanlar üzerine birer borçtur.